Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere bir dizi hakkında bir video çekmeye karar verdim. Malum Abi dizisi başladı ve bu dizi beklenen bir diziydi. Oldukça eleştiri alan bir dizi. Çünkü malum Kenan İmirzalıoğlu ve Afra Saraçoğlu arasındaki yaş farkı bayağı bir gündemi meşgul eden bir durumdu ve insanlar dört gözle daha bu dizi başlamadan bu diziyi beklemeye koyulmuştu. Şimdi açık konuşmak gerekirse ben e, dizileri istemiyorum. Dizileri izlemememdeki en temel sebep dizi sürelerinin çok uzun olması. Yani her hafta iki saat çekilen bir diziyi izlemek bana çok vakit kaybı gibi geliyor. Bence dizilerin en fazla süresi maksimum bir saat olmalı. bir saatin üstünde olan her iş e, kaliteden düşmeye başlayacak. E, hikaye ağır bir şekilde, mesela bir sahne canlandırılırken ağır bir şekilde işlemeye devam edecek. Donuk donuk bakışlar, e, dolambaçlı diyaloglar bir şekilde bir diziyi sıkıcı bir hale getirdiği için aşırı şekilde kaliteden düştüğünü düşündüğüm için e, çok uzun yıllardır ben televizyon başında dizi izlemiyorum. Ama tabii ki de takip ettiğim, hoşuma giden işler oluyor. O işleri de internetten sadece e, beni ilgilendiren kısımlarını izliyorum. Onun dışında tekrardan o sahneleri izlemeyeceğim sahneleri geçiştirerek bu şekilde de izlediğim dizilerde olmuştur. Bunu da açık ve net bir şekilde söylemek gerekir. Şimdi Abi dizisine gelecek olursak ilk bölümü tabii ki de açıp da baştan sona kadar izlemedim ama kısa bir bakışımda e, diziye dair fikrim oluşuverdi ve bu diziyi izlerken benim direkt aklıma Çukur dizisi geldi ve Çukur dizisiyle e, Abi dizisi arasında çok büyük e, benzerlikler olduğunu ben fark ettim. Mesela Abi dizisinde güçlü bir aile, güçlü bir e, baba figürü var. E, babasının ve bulunduğu işlerden dolayı evi terk etmiş, başka bir şehre yerleşmiş bir evlat var. Çukur'da ise bir Çukur mahallesi var. İdris Koçovalı var. E, ve aynı şekilde oradaki e, karakter e, Yamac'ın babasının bulunduğu durum, içe yaptığı işlerden dolayı evi terk etmiş bir okumuş genç bir figür vardı. Çukur'da babanın yerine geçmek isteyen Selim vardı. Ee, Abi'de ise babasının yerine geçmek isteyen Sinan karakteri var. Bir de böyle tuhaf tuhaf böyle bir şive koymuşlar. Bu şekilde konuşmaları da gerçekten e, Abi dizisinde bana komik bir durum geldiğini düşünüyorum. Bir de tabii ki de kötü karakter var. Mesela Behram karakteri adı altında. E, Çukur'daki Vartolu karakteriyle tıpatıp sakalı, saç tarzı falan birbirine aşırı şekilde benzemiş bir durum var. Yani Türkiye'de yani ne hikayeler varken hep benzer hikayeler farklı farklı şekillerde yansıtılmış bir durumda önümüze koyuluyor. Yani A dizileri var. İşte orada da güçlü anne kadın figürleri oluyor. Burada da işte güçlü baba figürü, o babasının yaptığı durumları beğenmeyen bir evlat, isyankar bir evlat durumu var ve burada Ben anlam veremediğim şekilde sanki Türkiye'de hikaye bitmiş bir durum, sanki hep aynı şeyler yazılmaya devam ediyor. Ama bence dizilerin en büyük sıkıntısı bu sürelerin çok uzun olması ve bu sürelerin çok uzun olduğu için izlenmelerinin e, yani belli bir dakikadan sonra kalitenin düştüğü, reytinglerin düştüğü ve e, sezonluk işlerin olduğu çok projeler oluyor. Yani hikaye çok e, iyi bile olsa, kurgusu çok sağlam bile olsa bu dizi süreleriyle bu dizilerin kaliteli bir şekilde ilerlemesinin ben çok zor olduğunu düşünüyorum. Mesela e, Kurtlar Vadisi'nden bir örnek vermek istiyorum. Kurtlar Vadisi ilk başladığı zaman da e, bu şekilde süreler olmuş olsaydı bence Kurtlar Vadisi efsanesini de biz izleyemeyeceğimizi ben düşünüyorum. Çünkü çok çabuk bir şekilde dizi tükenebilirdi. E, ilk bölümleri ilk on beş yirmi bölümler falan elli beş altmış dakikalık bölümler oluyordu ve bence müthiş bir durumdu. Hem bu elli beş altmış dakikalık süreler daha kaliteli bir şekilde çekilebiliyordu. Hem hikayeyi daha çok içine çekiyordu ve çok gereksiz karakterlerin de gözümüze yansıtılmış bir durumda izlemek zorunda kalmıyorduk. Tabii ki de şimdi Abi dizisindeki ana hikayeye baktığımızda e, doktorla avukat kızın muhtemelen yaşayacağı bir aşk öyküsü var. E, insanların en büyük eleştirisi nedir? Ya bu kadar yaş farkı olan sanki başka bir oyuncu mu yoktu? E, bu kadını bu adamla partner yapmışlar diye düşünüyorlar. Ben de e, sahnelere baktığımda, gözlemlediğimde aslında bence ikisi de iyi bir rol yaptığını düşünüyorum. Ama baktığınızda gerçekten de hani biraz Kenan İmirzalıoğlu biraz daha genç durmak için bu dizide belli bir çaba sarf etmiş. Bu gerçek baba kız gibi durmasalar da yine aralarında en az on beş yaş var gibi duruyor. Bu da insanlara e, geçmeyecek bir durum olduğunu ben düşünüyorum. Daha dizinin şu anda başları olmasına rağmen ilerleyen zamanlarda bunların arasında e, bir yakınlaşma olacağında duygusal sahneler çekilecek çekileceği zaman ben tepkilerin daha da çok artacağını düşünüyorum. Ama bu ülkemizde iş yapacak mı diye soracak olursanız bence bu tarz e, hikayeler e, insanların ilgisini çekiyor ve bence sırf bu durumdan dolayı bile insanlar bu diziyi ben izleyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi ülkemizde ne yazık ki, ne acıdır ki bu tarz hikayeler iz, izleniyor. Mesela bakıyoruz, Uzak Şehir dizisine bakıyorum, hiç izlemedim. Sadece hikayesi hakkında biraz fikrim var. İşte yani o kadar kalitesiz, o kadar vasat, o kadar yani saçma sapan bir dizi olduğunu ben düşünüyorum ki yani böyle dizileri gerçekten bizler nasıl izliyoruz? Yani nasıl bu insanlar izliyorlar? Ben hayretler içerisinde kalıyorum. Gerçekten yazık diyorum ya. Bu şekilde dizileri izlemek bizim ülkemize hiçbir artı değeri olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki de yani böyle şeyler de olacaktır ama iş tamamıyla artık dizi sektörü böyle hep bel altı işlere dönmeye başlamış bir durumda. Bu da gerçekten e, ülkemiz insanlar için acı verici bir durum. Sadece bundan da bağımsız. Mesela gündüz program kuşaklarına bakıyoruz ya o kadar saçma sapan, o kadar gerçekten bağımsız, o kadar yani Yani sırf insanlar izlesinler diye öyle rezil şeyleri bize gösteriyorlar ki ben gerçekten kahroluyorum. Zaten e, evimde televizyon var ama ben televizyonu sadece maçlar olduğu zaman açıyorum. Onun dışında hiçbir şekilde televizyon izlemiyorum. Çünkü bakıyoruz yani, yani tamamıyla insanları uyutmaya çalışan e, bir mekanizmaya dönüşmüş bir durumda yani. Ne yazık ki de öyle. Ama esas konuya gelecek olursak Abi dizisi e, kaliteli bir kadro seçimi olmuş. Gerçekten oyuncular iyi seçilmiş ama ilk bölüm iki saat kırk dakika. Bence bu dizinin uzun soluklu olabilmesi için ve bence aslında bütün yapımcıların bir ortak karar alması gerektiğini ben düşünüyorum. Onlar da e, dizi sürelerini kısaltmaları gerekiyor. Maksimum en fazla bir saat on dakika, bir saat yirmi dakika dışında sürelerin üstüne çıkmamaları gerektiğini ben düşünüyorum. Bu şekilde dizilerin ömürleri daha uzun süreli olabilir diye düşünüyorum. Gerçekten yani haftalık iki saatin üstünde bir dizi çekilebilir mi? Gerçekten çok saçma bir durum. Mesela bu diziler Avrupa'ya satıldığında iki bölüm, üç bölüm, dört bölüm halinde parçalanarak satılıyor. Yani bizim bir bölüm izlediğimiz durumu Avrupa'dakiler aslında o bir bölümü dört bölüm şeklinde izlemek durumunda kalıyorlar. Dediğim gibi bence bu dizilerin mesela özellikle sürelerinin kesinlikle ama kesinlikle düşmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Zaten insanlar artık bu dizi sürelerinden de sıkıldıkları için genelde dijital platformdaki dizileri daha çok izliyorlar. Ya mesela bakın, ben en son bu e, Haluk Bilginer'le e, Feyyaz Yiğit'in filmini izlemeye gittim. Onun da biraz süresi uzundu. Bakın film beni gerçekten sarmıştı. Ama ona rağmen bir noktada tamamıyla filme odaklanmışsınız. Karanlık, yani başka bir odaklanabilecek bir durumunuz yok. Ona rağmen yer yer filmde sıkıldığımı düşündüm. Siz televizyon karşısında insan elinde telefon, başka insanlar varken dikkatin başka yöne kayması ihtimali yüksek iken bu kadar dizi süreleri yapmaları gerçekten bana çok ama çok saçma geliyor. Yani her şeyin para olmaması gerektiğini, biraz daha insanlara kaliteli işler sunulması gerektiğini ben düşünüyorum. Bakalım Abi dizisinin ilk bölümleri gayet iyi bir şekilde gelmiş. Bu şekilde dizi sürdürülebilecek mi? Şunu söyleyeyim. E, belli bir süreden sonra hikaye yavanlaşacak, sıkılacak ve çok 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 bence bu sezon belki ikinci sezon da çekilebilir. Ama çok böyle uzun yıllar çekilebilecek bir dizi olduğunu düşünmüyorum. E, tekrardan e, farklı videolar ile karşımda olmanızı istiyorsanız e, kanalıma abone olup videolarınızı, videolarımı beğenip e, yorumlarınızı belirtirseniz mutluluk duyarım. Tekrardan farklı videolarla, farklı içeriklerle karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.